Evet, herkese merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. Benim sesim size ulaşıyor mu şu an? Bugünkü konumuz dijital içeriğin geleceği. O yüzden hızlıca başlayayım istiyorum ben de. Sizin de çok fazla vaktinizi almak da istemiyorum. Ops, burada şunları kapatalım hemen, ekran paylaşımı yapacağım. Şimdi biz dijital içeriğin geleceği ve Türkiye açısından önemi konusunu konuşuyor olacağız bugün hızlıca sizlerle. Aslında bu bir farkındalık serisi biliyorsunuz. Bu farkındalık serisinin içerisinde kısa sürede hap bilgiler vermek. İşte Covid-19'un sektörlere etki endeksine baktığımız zaman şu süreç içerisinde aslında banka, finansal servisler, sigorta, enerji kaynaklar, sağlık ve yaşam bilimleri de yüksek teknolojiler, imalat, perakende, bütün sektörler, ana lokomotif sektörlere bakılmış ve burada personel, operasyonlar, tedarik zinciri ve gelir kalemlerine bakıldığında dünyada şu anda bu Covid-19 serisi içerisinde en fazla etkilenecek sektörün imalat, aynı zamanda perakende zincirlerinin olduğu varsayılıyor. Öte yandan da enteresan bir şekilde banka, finansal servisler ve sigorta sektörlerinin de önemli derecede etkileneceği, fakat medya, eğlence ya da yüksek teknoloji şirketlerinin de majör derecede etkileneceği. Yani hem olumlu etkilenme var hem olumsuz etkilenme var. Yüksek teknoloji ve telekomünikasyon şirketlerine şöyle bir baktığınızda önemli derecede personel noktasında ve medya ve eğlence sektöründe personel noktasında önemli derecede etkilenmesi söz konusu iken yüksek teknoloji ve telekomünikasyonla ilgilenen şirketlerin ve bu sektörün operasyonel tarafın majör bir şekilde, daha yüksek bir şekilde, sert bir şekilde etkileneceği, ancak tedarik zincirinin daha da kıymetli bir şekilde, gelirinin de daha da kıymetli bir şekilde etkileneceği söyleniyor, öngörülüyor. Aslına bakarsanız bu dönemde dijital teknolojili şirketlerin ya da teknolojisi yüksek olan şirketlerin daha fazla gelir elde etmesi ya da daha olumlu şekilde etkilenmesini beklerken işte Zoom vesaire gibi platformlar ya da işte online eğitimin dışındaki platformlarda aslında o kadar müthiş bir ilerleme yok. Dolayısıyla tüketime dayalı olan işte Netflix vesaire gibi, Blue TV gibi noktalar biraz daha eğlence sektöründe öne çıktılar. Ancak insanlar şu anda da pandemide normalleşme sürecinde işine gitme durumunda olduğu için artık Netflix vesaire gibi içerikleri de pandemi döneminde evde kaldığımız durumda çok tükettiğimiz için hal böyle olunca onlar da gelirlerinde istediği gibi bir seviyeye artık ulaşamayacaklar ve bu bir dalgadır zaten. Yukarı çıkar sonra yavaş yavaş aşağı iner. Hiçbir zaman sürekli yukarı çıkan bir doğrusal eğri olmaz biliyorsunuz. İşte bu da bizim kendi sektörlerimiz içerisinde aslında etkileneceğimiz bir noktayı gösteriyor. TÜİK verilerine göre bakarsanız Türkiye nüfusunun 2023 yılında 86.9 milyona, 2040 yılında ise 100.3 milyona ulaşması bekleniyor.
Nüfusun büyüme ivmesini sürdürerek 2069 yılında bir zirve noktasına yani 107.6 milyona ulaşacağını öngörüyoruz. Bu dünya içinde en genç nüfusa sahip ve teknoloji tabanı anlamında da en fazla ilerleyebileceğimiz ülke olduğumuzu gösteriyor. O yüzden fırsatları da içinde barındırıyor. Şimdi ben size bu konuyla ilgili çok enteresan olduğunu düşündüğüm bir tane video izletmek istiyorum. Gördüğünüz gibi burada aslında biraz endişe verici olduğunu da söylenilen bir durum var. Çok yakın zamanda bir yapay zeka kendi bebek yapay zekasını üretti ve bu endişe verici olarak gözükse de aslında yapay zekanın ne kadar hızlı ilerlediği bu dönem içerisinde, özellikle pandemi dönemi içerisinde kurumların aslında ne kadar fazla teknolojiye yatırım yapıp yüksek teknoloji geliştirdiklerini gösteriyor. Bu da bize empatik yapay zeka denilen yeni bir yapay zeka teknolojisini önümüze çıkartıyor. Bu yüzden de aslında pandemiyle beraber etkilenen sektörlerin hemen üstüne bir de empatik yapay zeka kendi kendine üreyebiliyor, çocuk doğurabiliyor, çocuğu yani bebek yapay zekanın da bebek AI diye geçiyor, işte baby AI. O da kendine oyuncak yapay zeka, onunla iletişim kurabilecek ya da işte keyifli zamanlar ya da boş zamanlar yaratabilecek oyuncak bir yapay zeka üretiyor ve böyle silsile gidiyor. Bu biraz endişe verici gibi gözükse de kendi işimize, iş dünyamıza göre baktığımızda işte az evvel dediğim gibi sigorta şirketine eğitim verirken empatik yapay zeka ile beraber dünyada hayat sigortası ya da sigorta satışı yapan insanların tamamen işsiz kalması öngörülüyor. Çünkü her şeyi yapay zeka üstünden çözebiliyoruz. Bu şu anda bulunduğumuz sektör içerisinde bizler için de aslında tehdit olarak gözükebilir ama endişe etmeyin. Çünkü hemen Türkiye'de bugünden yarına olmayacaktır bu. Ama bir farkındalık yükselmeye başladı, artmaya başladı ve Covid-19 çağında medya tüketimi de boyut atladı. Şimdi biliyorsunuz jenerasyonlar var. Bunlar mesela baby boomerlar. 57-64 yaş arasındaki kitle aslında baby boomerlar diye geçiyor ve bunlar salgın nedeniyle medya tüketimi tercihlerini en az değiştiren grup olarak öne çıktılar. Burada da gördüğünüz gibi işte televizyon, radyo vesaire gibi aslında içerik tüketimlerinde hiçbir değişiklik yapmadılar. Hep aynı kanalı izlediler. Yine televizyon tüketimi gerçekleştirdiler. Fakat 38-56 yaş arasındaki X kuşağı dediğimiz bu kuşak televizyon izlenme oranını diğer kuşaklara göre en çok arttıran yaş grubu oldu. X kuşağı birden çok daha fazla bir şekilde televizyon izlemeye, evde bu tüketimi yapmaya başladı. Dolayısıyla aslında müşteri tabanlarımız kaydı. Tüketicilerin satın alma davranışları farklılaştı. Değişmedi ama bu dönemde farklılaştı. Peki gelin şeye bakalım. Y kuşağı denilen hepimizin de şu anda üstünde konuştuğu 24-37 yaş arasındaki bu kuşak çevrim içi yayın platformu ve televizyon da dahil olmak üzere çeşitli medya türlerinde daha fazla içerik tüketmeye başladılar. Yani Y kuşağı çok daha fazla çevrim içi platformlarda işte TikTok'uydu, Instagram'ıydı, aklınıza gelebilecek birçok tüketmeye başladılar. Ama Z'lere bakarsanız Z'ler, bu Z kuşağı üyeleri yarısından fazlası salgınla beraber çok daha fazla çevrim içi video izlemeye yöneldi. Şimdi burada okumamız gereken bazı insight'lar yani içgörüler var. Şimdi Z kuşağı dediğimiz 16-23 yaş arasındaki. Bir de K kuşağı başlıyor. Onlar şu an işte 13-15 yaş aralığında. Onlar da yaklaşık 3-5 sene sonra satın almaya dahil olacaklar. Dolayısıyla Z kuşağı ve K kuşağının davranışlarını bilmekle beraber çok fazla çevrimiçi videoya yani YouTube gibi ya da işte Dailymotion gibi platformlara yöneldiler. Biz zannediyoruz ki Instagram'dan paylaşım yaparak Z'lere ulaşabiliriz ama Z'ler orada değil. Orada takılmıyorlar. Başka platformları var. Bunun içinde Google'ın yine sahip olduğu YouTube. Biliyorsunuz Hazreti Google diye geçiyor. İstediğiniz şeyi soruyorsunuz, Google size cevap veriyor. YouTube'da şu anda bunun görsel becerisine sahip. İnanılmaz derecede etkili ve video içeriklerin üretilmesi ve tüketilmesiyle alakalı bir dünya. Hatta bir Japon bir kadın biliyorsunuz dünyadaki en büyük canlı yayını gerçekleştirdi YouTube'da. 45 milyon kişi canlı yayınına katıldı ve L'Oreal, işte Avon vesaire gibi markalar dünya tarihindeki en büyük satışı bu kız üstünden yaptılar. Tek başına yani söylenilen o, tek başına bu kızın 6.000 kişinin ürettiği satışı üretti bir saatlik oturumda. 6.000 çalışan. Düşünebiliyor musunuz? Aklımız almıyor değil mi? 6.000 çalışanın bebek izni, doğum izni, grevi, lockout'ı, derdi, tasası, sigortası, osu busu, maaşı. Ürettiği değere bakın. Bu kişiye 10 kişilik maaş şeklinde bir para veriyorsunuz ve kız size milyonluk satış anında yapıyor. Artık Z ve K kuşağı denilen kuşak buraya kayıyor. Ve bizim de hal böyleyken yapmamız gereken şey yeni paradigmalar üretmemiz gerekiyor. Ve bu süreçte aslına bakarsanız dijital içerik süreci şöyle oluyor. Karma gerçeklik denilen ve kısaltılmışı MR yani Mixed Reality denilen bir dünyaya doğru kayıyoruz. Gerçek bir çevre var. Bir de Augmented Reality denilen arttırılmış gerçeklik var. Ki belki beni takip ediyorsunuzdur. Benim Değer Odaklı Satış isminde arttırılmış gerçeklikle yapılmış ilk ve tek satış kitabım var. Arkasından arttırılmış sanallık var. Ona da AV deniyor kısaltması. Bu kısaltmalara alışacağız. AR, AV, VR, işte MR. Sonra da bir sanal çevre var ve burada gördüğünüz görseldeki gibi şu anda bunlar artık çok normal karşılanıyor. Tıp öğrencileri ya da online doctor deniyor. Doktorların temasları var, kitaplar var vesaire vesaire. Fakat burada şimdi şöyle de bir şey var size izletmek istiyorum. Gördüğünüz gibi bu da arttırılmış gerçeklik. Yani bir kalbi, bir grafik tasarım üstünden herhangi bir yüzeyde bir target tetikleyici olmadan telefonunuz ya da tabletinizi kaldırıp tuttuğunuzda orada işte semptomların ya da o kalp sürecinin içerisinde nelerin olduğunu anlatan, gösteren bir süreç var. Ben de dünyanın en büyük Japon markasına bu teknolojiyi şu an üretiyor benim ekibim. Ve Dubai'de dün itibariyle yeni bir iş aldık. Emirates, dünyanın en büyük havayolu şirketi bilirsiniz. Onların menülerini arttırılmış gerçeklik teknolojisiyle canlandırıyoruz. Dolayısıyla aslında biz de çok global ve farklı işler yapıyoruz. Bunu gönderdik. Bu sunumda şöyle bir şey var. Tabii daha önce duyurulmamış olabilir, atlanmış olabilir. Ben de duyurmamış olabilirim ama şu an ben haftalardır pandemi döneminden bu yana Türkiye'nin ilk arttırılmış gerçeklikte sunumunu yapıyorum. Google Play ve Apple Store'dan ücretsiz bir şekilde değer odaklı satış AR isminde arttırılmış gerçeklik uygulamamı indirip telefonunuzu buradaki görsele tutarsanız tabletinizle ya da bilgisayarınız ekranıyla telefonunuz arasında çıkıp ben canlanıp burada size konu anlatacağım. Hatta ben burada şu an hemen deneyimleyeyim sizinle beraber. Çok keyifli bir süreç bu. Çok da enteresan bir deneyim gerçekten. Bunu belki Hüseyin bundan sonraki iletişimlerde daha fazla üstüne basmakta fayda var. Çünkü çok kıymetli bir şey. Bunu yapan da olmadığı için Türkiye'de. Ben şimdi mesela şöyle siz görmeye olabilirsiniz. Kendiniz de deneyimleyebilirsiniz. Ben bunları paylaşmıştım. Şurada mesela şimdi benim sesim çıkacak.
Müşteri genel anlamda belli bir ücret karşılığında bir hizmet ya da ürün alan kişi şeklinde tanımlanabilir.
Şu an aslında siz görmüyorsunuz. Ama ben canlandım. Burada yürüyorum şu an. <laughs>
Müşteriler iç, dış.
Yani gördüğünüz gibi artık içerik üretmek, düz yazı yazmak, blog yazmak ya da Instagram'a post koymakla olmuyor. Dijital itibarınız söz konusu. Müşterileriniz ya da buna benzer kitleleriniz ya da yöneticileriniz ve veya bir işe girecekseniz insanlar size Instagram, LinkedIn, Twitter gibi paylaşımlarınıza bakıyorlar. Şimdi biliyorsunuz dünyada aynı zamanda hatta Türkiye'de diyeyim, özellikle Twitter ya da vesaire paylaştığınız paylaşımlar bir yasa kapsamında hakaret suç olarak, delil olarak kabul ediliyor artık. Bu kadar da önemli bir noktaya gelmiş oldu. Bu yüzden de işte Ekmob'un da çok güzel bir çalışması vardı. Ben de o içeriği buraya da paylaştım. İş dünyasına da şöyle bir baktığımızda bu kadar da değişim içerisindeyken müşterilere temas edip onlara dokunmakla alakalı bir potansiyel süreç var aslında. O potansiyel süreçte bir müşteriyi aramak için günün en iyi zamanının yapılan araştırmalara göre 16 ile 17 aralığı olduğu, Çoğu insan günün tamamlayamadığı, aksamalara günün diğer saatlerinden daha çok açık olduğu için, ayrıca masalarında olmak olasılıkları da daha yüksek olduğu için en iyi araştırmadaki arama saatlerinin bu saat aralıkta olduğunu söylüyorlar aramayla alakalı. Aynı zamanda şöyle bir bakarsanız günlere, ilk denemede başarılı olan konuşmalar da pazartesi ya da salı değil, perşembe ya da cuma da değil, en ideal ve en iyi günün çarşamba günü olduğu öngörülüyor. Perşembe de ona yakın. Yani çarşamba yapamadığınız, perşembe yaptığınız biraz daha düşük olmakla beraber en ideal günün çarşamba olduğu söyleniyor. İkinci en iyi arama zamanı ise tabii ki öğleden önce 11-12 saatleri arası. Tipik bir ofis gününün yapısını düşündüğünüzde de saat 11'de çoğu insan zaten yemeğinden önce işlerini bitirmiş oluyor. Bunun yanında da aynı zamanda arkadaşlar haftanın en iyi gününü az önce de söylediğim gibi çarşamba ve perşembe olarak nitelendiriyoruz. Eğer müşterilerinize dokunmak istiyor, onları arıyor, işte ne bileyim çat kapı arama yapıyorsanız en ideal günün çarşamba veya perşembe günü olduğunu biliyor olmanız lazım. İşte pazar günü zaten biz müşterileri aramıyoruz. Türkiye'de pazar günü herkes için tatil. Pazartesi zaten haftanın planları ve işlerin yoğun olduğu gün. Dolayısıyla haftaya ayak uydurmakla geçiyor. Salı derseniz haftanın planlarının gerekli düzenlemelerin bazı önemli toplantıların olduğu yorucu bir gün. Ama çarşamba, perşembe hafta bitmek, hatta çarşambaya küçük cumartesi denir bilirsiniz. Akşamları eğlence noktaları da açıktır. Cumartesi gibi nitelendirilir oradaki bütün süreçler. Rezervasyonla alır insanları. Dolayısıyla cuma günü de tatile yaklaşan bir gün olduğu için yani cuma günü de genelde aramalar ya da aramaların satışa dönme oranları gerçekten düşük oluyor. Cumartesi firmalar ya da işte bazı markalara göre yarım günlük çalışma olduğu için cumartesi insanlara ulaştığınızda da kabul edilebilir ama çok da fazla seçilmemesi gerekir. Tatil günü gibi geçer. Takip çağrıları yapmak çok önemli. Müşterilerimize bu dönemde, özellikle yeni dönem ve post korona denen bu dönemde bir arama yaptığımızda araştırmalar şunu bize gösteriyor ki aramalardan sonra geçen bir saat içinde bir daha dokunmak, herhangi bir sorunuz var mı, ürünle ilgili bir probleminiz oldu mu, anlattıklarımla ilgili ikna olmanız gereken şey nedir? Ya da bana herhangi bir sorunuz var mı gibi takip aramaları yaptığınızda bu kişilerin sizin aradıklarınızdaki aramalarınızı cevaplama oranı, yanıt süresi %450'lik bir farkla cevaplanıyor, açılıyor. Yani dönmemezlik yapmıyorlar ulaşamasanız bile. Dolayısıyla böyle de bir şey var. Ben şimdi bu sürecin içerisinde sonuç olarak size şunu söylemek istiyorum. Satış aramalarınızı yapmak için doğru zamanı seçmek satış başarısı için çok önemli. İstatistikler, çalışmalar her ne kadar çarşamba gününün ya da bu saat aralıklarının çok ideal olduğunu söylese de siz en ideal zamanı kendi yaptığınız iş ve çevreniz ve statü müşterilerinize göre belirliyor olmanız lazım.
Kısa bir paylaşım, hap bir bilgi. Zaman ayırdınız, geldiniz. Çok teşekkür ederim. Dolayısıyla arzu ederseniz beni Instagram'dan, Twitter'dan, LinkedIn'den, Facebook'tan takip edebilirsiniz. Bu konuda yazdığım akademik çalışmalarımı ve kitaplarımı da edinebilirsiniz. Varsa sorularınızı alabilirim sizin. Bu konuda etkileşimde olup sonrasında da fazla vaktinizi almadan kapatabilirim.
Ümit Bey, ben teşekkür etmek istiyorum size.
Rica ederim. Sağ olun.
Merhaba, Sertaç ismim.
Evet.
20 yıldır sigortacıyım. 3 yıldır da ilk kez bugün karşılaştım sizinle Ego'nun seminerinde bir saat önce.
Ah. Evet. Ah, ne güzel. Süper. Ha.
Özlem Hanım davet etti. Ego'nun yani şimdilik acente adayıyım diyeyim.
Ah, süper.
Yani hatta başladığında davet etti beni. Hani bir 10 dakika geç katıldım ama şahaneydi. Çok memnun oldum sizi tanıdığıma.
Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Takip edeceğim.
O zaman bununla beraber çok iyi örtüştü o eğitimde bu.
Sağ olun.
Sizin için.
Süper oldu. Aynen.
Harika, çok sevindim gerçekten.
Görüşmek üzere.
Çok sağ olun. Görüşmek üzere. Buyurun Murat Bey, Mustafa Bey, siz bir şey mi demiştiniz? Buyurun.
Ümit Bey merhaba. Ya ben de sizin bu üçüncü etkinliğinizin devamlı müdavimiyim.
Merhaba, nasılsınız?
Ekmob'a da buradan teşekkür ederiz.
Ah, ne güzel. Süper.
Ya bir şey söyleyeceğim. Siz hep Perşembe günü 11 demiştiniz. Bu değişiklik maili öyle bir geldi ki arkadaşlarımızın ya da buna devam eden daha önceki arkadaşlar muhtemelen siz her hafta Perşembe 11 gibi yapacağız dediğiniz için şey olabilir.
Doğrudur. Ya şimdi benle alakalı Ekmob bunu sürdürüyor fakat benim dün çekimlerim vardı. Önemli bir video serisi için büyük bir işim vardı ve ben onu öteleyemedim çünkü stüdyo sadece Perşembe günü müsaitti. Sağ olsun Hüseyinler de hiç sorun değil, bir günü kaydırırız dediler. Sorun yok, bir kişide, iki kişide, üç kişide, 100 kişide sonuçta biz yine her hafta söz verdiğimiz şekilde yapıyoruz.
Hı hı.
Ama tabii bu etkileşimin sayının büyük olması bizim de motivasyonumuzu olumlu şekilde etkiliyor. Ama daha niş oluyor böyle, hani daha fazla insanla ilgilenebiliyorum. Şimdi mesela bundan sonra da bir eğitimim var falan. Orada böyle kurum içi olunca bu işte sorun olmuyor ama genel katılıma açık. O yüzden Mustafa Bey, genelde ben biliyorsunuz yani yapmıyorum. Beni bulamazsınız açık eğitimlerde. Ekmob'la bu seriye geldik ama sürdürülebilirlik, devam etmek önemli. Bundan sonrasında da sizin arkadaşlarınızı ve çevrenizi beğendiyseniz davet ederek bu işi büyütmenin noktasında desteğinizi her zaman bekleriz. Evet.
Bir öneride bulunacağım. 7-8 gibi değil de böyle 9 saatleri gerçekten daha uygun oluyor.
Evet.
Yani bu dönemde çok seminere katıldım.
Evet.
7-8'de hani aileyle geçirilen bir vakit gibi, yemek saati gibi, 9 veya işte sabah öğleden önceleri gibi bu tarz hani tamamen kişinin isteğiyle katılan programlarda daha kalabalık oluyor.
Evet. Hiç sorun yok. Problem değil. Biz görevimizi yine yerine getirdik.
Evet, sağ olun.
Umarım keyifli geçmiştir. Kısa da olsa farkındalık yaratmıştır. Evet, başka sorusu olan var mı?
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Peki. Hüseyin Bey.
Başka soru yoksa biz çok teşekkür edelim. Ümit, ağzına sağlık.
Teşekkürler.
İnşallah haftaya bir misafirimiz olacak. Yani Ümit'le birlikte birini daha ağırlayacağız. Bir Ümit soracak, bir ben soracağım. Böyle sıkıştıracağız. Bakalım, umarım keyifli bir etkinlik olur diyelim.
İnşallah.
Haftaya acaba Perşembe 11'de mi yapsak yoksa akşam bir geç, yani 9'da mı yapsak, biz içeride değerlendireceğiz.
Bir anket yaparız belki. Değil mi bir sosyal medyada?
Şimdiden bir yorum yapmayalım belki. Çünkü işte Ümit'le de ayrıca konuşuruz, misafirimizle de konuşuruz. Birlikte bir konsensusa varıp bunu deneriz. Bence yine yani içerik çok kaliteli ve çok kıymetli olduğu için gayet güzel bir etkinlik oldu.
Teşekkür.
Tekrar ağzına sağlık. Katılımcılarıma da çok tekrar teşekkür ediyorum. Biz Ekmob olarak Ekmob Akademi'yi her geçen gün geliştireceğiz. Bunu Wikipedia'sı haline getireceğiz satışın. Ve satışla ilgili aradığınız her şeyi bulabildiğiniz, her içeriğe erişebildiğiniz bir yapıya büründürmek üzere çalışmalarımızı sürdüreceğiz. E-book'larımız olacak, case study'lerimiz olacak, vaka analizlerimiz, araçlarımız, işte şablon metinlerimiz, şablon raporlarımız ve sertifika programlarımız olacak. Çok çok farklı bir yere götürüyoruz. Farklı paydaşlarımız olacak. Ümit'in yanı sıra oyunlaştırma tarafında bir partnerimiz olacak. Yurt dışı tarafında bir partnerimiz olacak. Çok çok farklı güzel bir yere doğru götürüyoruz Ekmob Akademi'yi. O yüzden bizi takipte kalın. Bizi duyurmaya da devam edin diyorum. Sosyal medya hesaplarımıza da sizi tekrar yönlendirip çok teşekkür ediyorum.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Teşekkürler, görüşmek üzere.